Herkese merhaba dostlarım. Bugün 24.12.2023 Pazar, hafta sonundayız. Cuma günü Borsa İstanbul ciddi bir düşüş yaşadı. Özellikle endekse bakacak olursak neredeyse %3'e yakın bir düşüş yaşadı. Onun akabinde de genel olarak bir teknik değerlendirme yapalım. Düşüşte dibe geldik mi? Daha düşeceğimiz bölgeler var mıdır? Bunları bir inceleyelim. Önce endekse başlayalım. Sonrasından öne çıkan hisseler, hacimli hisseler ve BIST 30'u, BIST 100'ü yönlendiren hisselerle devam edelim istiyorum. Öncelikle BIST 100 grafiğini açtığımızda hemen kendi oluşturduğum yatay kanalları açmak istiyorum. Bu yatay kanalları haftalık ve günlük olarak en fazla dokunduğu bölgeleri bularak kendim hazırlamıştım. Burada da size hatırlarsanız eğer şu mumun olduğu, günlük grafikteyiz şu an. Bu mumun olduğu bölgede umarım bir dönüş yapmışızdır. Buradan yukarı doğru çıkışımız devam eder demiştim. Çünkü faiz artımının olduğu gün herhangi bir tepki vermemişti. Ertesi gün vermeyi bekliyormuş tepki olarak. Gördüğünüz gibi burada bayağı ciddi bir düşüş mumuyla aşağı doğru geldik. Burada görüldüğü üzere altta bir 7520'ler var benim yatay çizgilerimde. Eğer buradan tepki göremez isek o zaman bir aşağıya, yani 7400'lere doğru iniyor olacağız. İsterseniz hemen pivotlarla da bakalım. Gördüğünüz gibi pivotlar da benim oluşturduğum değere hemen hemen çok yakın 7535'ler var. Bunun altına indiğimiz takdirde aylık birinci desteğimiz olan 7447'ler geliyor. O da kısmen yakın diyebiliriz. Aynı şekilde 4 saatlikte de baktığımızda benzer değerleri göreceğiz. Şu an aylık pivotun altındayız. 7798'lerin ve burada da gördüğünüz üzere yine aynı rakamlar 7447'ler geliyor. Şimdi tekrar günlüğe geçip pivotları da kapattıktan sonra şöyle bir kanalımıza bakmak istiyorum. Şöyle hemen önce haftalık kanala bir bakalım. Haftalıkta bildiğiniz üzere yükseliş trendindeyiz ama çok geniş bir kanal olduğu için yükselişin aslında alt bandına doğru hareket etmeye çalışan bir endeks grafiği görüyoruz. Günlükteki <clears throat> kanala da bakacak olursak burada da görüldüğü üzere düşüş trendindeyiz. Orta banda doğru hareket ediyoruz. Görüldüğü üzere orta banttan <clears throat> tepki vermesini umuyorum. Böyle olacağına da inanıyorum. Demem odur ki burada 7500'leri gördükten sonra tekrar tepki verip üst banda doğru gidecektir. Eğer alt banda gitmeye karar verirse, yani orta bandın altına inmeye karar verirse görüldüğü gibi alt band ve sonrasında haftalık yükseliş grafiğinin bandının olduğu bölgeye doğru yaklaşmalar olabilir. Yani geri çekilmeler İstemiyoruz ama 6800'lere kadar devam edebilir diyebiliriz. İstememekle beraber. Parabolik SAR'a da bakacak olursak burada da SAR'da da düşüş eğilimine girmişiz. Bir mumla gösteriyor. Umarım devam etmez diyelim ve diğer hisselere devam edelim.